Ne yapıyoruz biz ya?
Oha. Devam et, devam et.
Sen yap, gitar çalmıyor. Ben yaparım.
Baba, baba beatbox'la şeyin ne şey gitarın ne alakası, sen şey yap ya.
Ya sen çal bir de, Dolu Kadehi Ters Tut vardı, onu çalabiliyor musun?
Dolu Kadehi Ters Ati iki dört iki çalayım.
Olur, fark etmez.
Yeah yeah. Yeah yeah yeah. Çocuktum, çarptın beni masum anda. Bağladım öyle kalbine zamanla. Afaladım yüzüme rüzgarın esti. Fırtınaydım güne güne iyileştim. Geldim ve zannettim artık hepsi geçti. Burada kalbim kırıldı, keskinleşti. Hata hep bendeydi, ben doydum sen oldun. Beklerken değişmemi peşinde yoruldum. Hoşlandım tüm kadınları sana benzettim. Ben masum insanlara bencilce haksızlık ettim. Haksızlık yalanlarla tek tek dans ettim. Şarapla herkesi senden bahsettim. Birbirimizi aradık ya farklı tende. Sevgiyle bakardık düşman gibi sikişmelerde. Kaçtım yıllarca kendinden ve benden. Anladım o gece pişman gibi gönlüm sen benden. Takıldım yoluna, herkese seni arıyorum değişmene rağmen. Değişmene rağmen. Yeah, yeah.
Ağzına sağlık.
Eyvallah kanka. Sen niye yapmadın ya?
Flame, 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 flap, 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 flap. Don't worry, don't cry, dreams was and fly.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya.
Arkadaşlar şimdiki göreceğiniz videoda ben bu adama bayağı bir freestyle attım ama ses ne yazık ki patlamış. Sonra freestyle girdiğim için fly'dan P B beş yapıyordum. Tek o bölgeler çıkmış, o yüzden oraya koyacağım. Tek kusura bakmayın.
Kanka beatbox yaparak Beşiktaş der misin?
Beşiktaş. Çok saçma oldu ya.
Bir şey diyeyim mi? Bence gayet güzel oldu.
Eyvallah.
Ağzına sağlık. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Streamer dediğin zaman benim aklıma bir Tuğkan bir de sen gelirsin kral, o kadar diyeyim yani.
Anladım.
Bir Tuğkan bir sen.
Anladım.
Ben başkasını tanımam, bir kral sensin.
Bir Tuğkan bir de ben.
<laughs>
Şu an baştan başa. Ben de anca.
Tekrar yapar mısın? Oğlum yeteneğe bak, çok iyi.
Bu kadar ya. Çıkmıyor daha fazla.
Helal olsun. Yemin ederim helal olsun.
Eyvallah, sağ ol.
Başarılar.
Bunu yapabiliyor musun?
Siz çok eski,
Böyle yavaş yap böyle.
çok eskiye dayanıyor ya. Sizinki skill'ların tarzından dayanıyor sizinki.
Aynen. Eskilere dayandığım için zaten otuz yedi yaşındayım kardeş.
Evet.
Aynen.
Yok, çıkmıyor mesela.
Bak bunu yapabiliyor muyum? Bak bak. Nein, böyle. Yapamıyorsun.
Oğlum ses sekiyor ya.
Sen tam geliyor bize, tam geliyor.
Kerem.
Sen devam et.
Bass.
Aleyküm. Bir daha yap lan, bir daha yap aynısını. Ee? Ee? Başka? Başla lan, seni dinleyeceğim. Koyayım baştan sonra başla, tamam.
Dum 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 dum. Dum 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 dum. Days best camp. Dum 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 bass down, down.